Benim ana çalgım viyola, en iyi viyolayı çalıyorum ama bağlama çalıyorum, darbuka çalıyorum. Ortaokulda darbuka çalmayı öğrenmiştim. E, piyano çalıyorum. Yani piyasa müziğini bayağı çalıyorum. Klasik müziği de işte okullarda öğrettikleri kadar çalıyorum viyola, piyanoda. Ama viyolada kendim özel klasik müzikte çalışıyorum. Yani ikisi bir arada olabilir çünkü ikisi birbirini e, çok besliyor. Yani mesela müzikten yorulduğum zaman antrenmana gidiyorum, o beni dinlendiriyor. Ya da antrenmandan sonra mesela birazcık ney üflesem o bana çok iyi. İkisini de beraber aynı anda sürdürebileceğime inanıyorum ben. Ya çocukluğumdan beri normalde koşuyorum ama şey olarak hani mesela bir yerden bir yere gidip gelirken falan üzerine atletizm koşusu yapmamıştım hiç bu yıla kadar. Bu yıl spor kulübümüzün WhatsApp grubunda atletizm turnuvasının duyurularını paylaşmışlar. Ben de şansımı denemek istedim. Çünkü normalde koşuyorum her zaman. Tabii atletizmdeki koşu ondan çok daha zor ve farklı. Onu gördüm orada ama o zaman normalde çok uzun mesafeleri koşmuş olmanın verdiği bir gazla turnuvaya ben de katılmak istedim. Adımı yazdırdım beş bin ve bin beş yüz metreye. Biz üç dört ay antrenman yaptık. Ben bin beş yüzde üçüncülüğüm var, beş binde ikinciliğim var. O bin beş yüz bana tecrübe oldu. Ya oldukça büyük bir başarı, oldukça büyük bir gurur ve hayatımın diğer alanlarında da beni çok motive etti. Ve geleceğe ümit yani.